Toprağın bağrından kopan lezzetler halkın bakkalında satışa sunuluyor. Safranbolu Belediyesi seralarında özenle üretilen organik tarım ürünleri artık halkın bakkalında da kendine yer buluyor. Ata tohumu ile üretilen organik domates, biber, patlıcan, fasulye, salatalık ve daha niceleri her hafta cuma ve cumartesi günleri Safranbolu vatandaşların beğenisine sunuluyor. Çankaya Parkı'nda yer alan Halkın Bakkalı'nda oluşturulan mini manav ile artık Safranbolu halkı organik ürünlere ulaşmanın kolaylığını yaşayacak. Unutmayın, her şey Safranbolu, her şey Safranbolu halkının sağlığı ve mutluluğu için.